Biraz bunu da konuşmak istiyorum. O yüzden de Bengi hocama döneceğim. Çünkü hocam biz sizinle günlerdir aslında bu süreci takip ediyoruz hep birlikte. Bugün bir acil onay süreci duyduk. Ee, aşı ile ilgili bu acil onay süreci nedir? Bu onayı kim verecek? Vermeye ehil midir? Nasıl günler bekliyor bizi?
Şimdi e, sonuçta şöyle bir problemimiz var aslında. Biz <clears throat> tek bir aşıya bağladık her şeyi. E, ve bu aşı beğenmezsek vazgeçebiliriz gibi bir yorum da duyduk. Ancak vazgeçersek ikinci bir planımız, B planımız yok şu an için.
Alternatif?
E, ve dünyada birçok aşı, işte Oxford, AstraZeneca, Pfizer, BioNTech aşıları, Moderna, bunların hepsi tek tek Rusların Sputnik'i tek tek faz üçlerini açıkladılar. Yayınlar yapıldı. Evet, Çin Sinovac aşısının faz bir ikisinde bir güvenlik e, aşamasını geçtiği biliyoruz. Ancak faz üç çalışması olmadan ve o faz üç çalışması açıklandıktan sonra bir takım güvenlik testleri yapılmadan ve onun onayı bağımsız kurumlarca verilmeden bunu yapmak ne kadar büyük bir sorumluluk e, örneği olabilir? Tabii o tartışılır. Çok büyük çelişkiler var. Çünkü siz büyük bir kitleye aşı yapmaktan bahsediyorsunuz. Siz bir devletsiniz. Devlet olarak halkınızı kanatlarınızın altında korumak zorundasınız. Ama ne kadar koruyuculuğu olduğunu bilmediğiniz, bir bilinmezle karşı karşıya olacağınız bir aşıyı o insanlara yapmaya kalkmak, üstelik bunu da sağlıkçılardan da başlamak ne kadar doğru tartışılır. Onun için şöyle bir aşamada faz üç çalışmaları beklenecek. Bakın Brezilya söyledi. Faz üç çalışmaları gecikiyor. Önce açıklansın, ben Şubat'a çekiyorum.
Ama bizim önümüzdeki hafta başlayacağımız söyleniyor.
Gerekirse aşılamayı dedi. İşte burada çok büyük bir problem var. Yani ne kadar kabul edilir? Bence bunda e, ben çok büyük defektler görüyorum. Faz üç açıklanmadan, bağımsız kurumlar tarafından, ki bağımsız kurumu var bilmiyorum bu alanda, bağımsız kurumlar tarafından bir takım testler, onay aşaması gerçekleşmeden bunun yapılmasının etik, ahlaka uygun ve doğru olmadığını düşünüyorum.
Güvenli mi o da çok tartışılır şimdi siz böyle söyleyince.
Evet, evet,
Bugün bir hekimle sohbet ettim ben yayında. O da dedi ki yani işte hocam haftaya geliyor başlıyor. Biz gazeteciler tez canlı biliyorsunuz. Hadi başlıyoruz dedim.
evet.
Dedi ki ben bunun Şubat'tan önce başlayacağını düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Sizin öngörünüz nedir?
Ee, Murat Akova da açıklama yaptı. Ocak ortaları gibi dedi. Ee, ama ben Brezilya'nın öngörüsüne katılarak Şubat'tan önce başlayabileceğimizi, bu şartlar sağlanırsa ancak e, başlayabileceğimizi düşünmüyorum. Ve bunca zaman bekledik. E, çok da iddialıyız. Bilinen bir aşı olarak anlaşmalarımızı yaptık. Biz biraz daha bekleriz. Sağlam basalım. Çünkü ucunda can var.
Bugün şu haberi de ilettik. Çin'de bir B planı olarak alternatiflerini arttırmak için yüz milyon doz Almanya'daki firmanın ürettiği aşıdan almış.
Evet.
Şimdi herkes sormaya başladı.
Evet.
Ya madem onlar da bunu alıyor, biz niye bu aşıyı aldık? Tabii bu ülkelerin aşısı değil, onu biliyor, onu biliyoruz ama herkes bir B planı yapıyor.
Anlaşmalar var tabii. Tabii.
Türkiye'nin B planı yok mu?
Şu an için yok. Bilmiyoruz. Belki bir BioNTech'le bir anlaşma olabilir deniyor. Ancak şunu da öğrendik ki BioNTech'in de aslında iki bin yirmi bir için bir yüz milyonluk aşı, açıkta kalan bir aşı dozu varmış.
Onlar da miktar düşürdüler.
Bununla ilgili bir açık şey de yapmadık, anlaşma. İşin kötü tarafı COVAX'a da girmedik. Hani oradan da belki gelebilecek bir, o da yok. Ee, bilmiyorum, belki bilen vardır. Biz sanıyorum yerli aşıyla gideceğiz. Ee, B planımız o olsa gerek, o açıklanıyor. Ee, ve ama onun için de şu an faz iki başlayacak. O bitecek, faz üç için Nisan öngörülüyor.
Ortasında doğru.
Ama ondan sonrası var. Ne zaman başlayacak bilmiyorum.
Pozitif olduğunda ne oluyor diye soruyorlar. Ben kendi deneyimimi anlatayım. İşte bir e, hekim arkadaşıma geçmiş olsun demek için aradım. Karı koca hekimler, eşi de dolayısıyla evde onunla birlikte. Ne olacak diye sordum. Dedi ki ya süreyi biraz daha düşürdüler. on gün geçecek, işte ben atıyorum beşinci günümdeyim. on günün sonunda işe başlayacağım. Dedim tabii ama testin herhalde negatif çıkarsa değil mi? Yok dedi, ona test olmaya gerek yok. on günde görev başındayım. Şimdi bunu bir sorayım Bengi Hocam, nasıl, nasıl oluyor bu? Hani bir test pozitif mi negatif mi bilmeden göreve mi dönüyor doktorlar?
Şimdi e, aslında o Amerika'da böyle bir karar alındı. C D C'nin karar, kararıydı ve aslında o da çok tepki aldı. E, ve böyle bir şeyin aslında olması sadece hekimler için de değil, birçok alanda, iş alanında e, aslında e, daha büyüklere, o işin sahibi, yani aslında kapitalizme hizmet ediyor den, dendi. Ki bence de doğrudur. Çünkü iş gücü lazım. <clears throat> Sağlıkta da iş gücü lazım. Ne yazık ki dünyanın kaderi bu. E, sonuç itibariyle bir takım çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalarda dendi ki beş günden sonra bulaşıcılık azalıyor. E, ve birçok ülke, aynen Avrupa'da da bunu yaptı. on günden sonra artık izolasyona gerek yok dedi. Hani bu bir, bir tek bizde değil aslında. Bütün dünyada yapmıyorlar.
Kontrole de gerek yok mu peki hocam?
Vallahi Avrupa'da da yapmıyorlar ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Biz aslında kötü giden, seyri kötü giden ülkeleri burada örnek aldık. Amerika, Avrupa burada başarılı değil ki.
Doğru.
Bizim aslında örnek alacağımız nokta onları bu değil. Örnek alacağımız nokta aşı noktasıydı mesela. Yani ve e, bu noktayı örnek aldık ve buradan yola çıktık. E, ama öte tarafta da bazı çalışmalar var. on dört gün sonra yapılan testlerde e, ki asemptomatik geçirmiş, hafif geçirmiş vesaire negatif çıksa bile testi yüzde on yedi nokta altı bir e, bulaş, çünkü false negatifliğimiz her zaman için var.
Doğru.
Bulaştırıcılığın olabileceği, yani on dört gün sonra bile yüzde yirmiye yakın bir bölümün bulaştırıcı da olabileceği biliniyor. Biz buna rağmen yapmıyoruz.
Yapmadığımız gibi izole de etmiyoruz. Oysa ki o sağlıkçılar aslında en çok bulaştırabilecek, toplumla en çok iç içe olabilecek, aslında en çok sağlıklı olması gereken kesimken bunu yapıyoruz. Bir de üstüne üstlük long covid dediğimiz, işte hocamın da bildiği bu uzayan bulgularla giden bir durum da var. Aylarca, bakın yeni bir çalışma çıktı, yaklaşık üç ay kadar nefes darlıkları, göğüs ağrıları, eklem ağrıları biliyorsunuz.
Yakınlarımızdan evet, şahidiz evet. Buna elbette.
Yani adımlarını atacak halleri olmuyor, olmuyor. Ve biz aslında bir çeşit nekahat dönemi diyebileceğimiz böyle bir süreçte onları o çılgınca çalışma temposunun içine atarak ne yapmaya çalışacağız? Çok büyük soru işareti.
Az önce dediniz ya Avrupa'yı bir e, ya da daha iyi ülkeleri bizim aşıda, ilaçta, bu teknolojide belki örnek almamız gerekir diye şeyi de düşünüyoruz. Şimdi işte Noel e, yaklaştı. Avrupa neredeyse adını böyle koymadı ama tam kapanmaya gitti gibi.
Tabii. Kapatıyor.
Üstelik süreci çok iyi yöneten ülkeler de var aralarında.
Tabii ki. Tabii ki.
Almanya örneğin işte bu hafta başladı.
Tabii ki. Mesela İngiltere.
Hala Türkiye'de tam kapanma gerekli diyor musunuz?
Kesinlikle diyoruz. Yani hatta on dört gün bile yetmez. O kadar yayıldı ki siz o insanları eve kapayacaksınız. E, enfekte edecek birbirini. Onun bir kuluçka süresi onu da aşacak. Sonra onu çıkaracaksınız evden topluma. Onun için artık şu süreçte, yani buna epidemiyologlar, enfeksiyon hastalıkları uzmanı e, hocalarımız, halk sağlıkçı hocalarımız söylüyor. yirmi sekiz gün çok mantıklı. Olması gereken bu. Bakın bugün Avustralya kapanmaya gitti. Ve Avustralya öyle bir kapanıyor ki dışarı çıkacaksınız. Çok çok temel şeyler dışına çıkamıyorsunuz. Üstelik çıkarken sizin negatif testinizi zor, zorunlu tutmaya e, sizi zorluyor. Öyle kapanma öyle olur. İngiltere kapandı. yüzde otuz indirdi. R T değerini birin altına indirdi. Gayet güzel yükü azalttı. Sonra açılma derken dediler ki bir Sağlık Bakanı açıkladı. İşte dedi bizde bir mutasyon ama tabii bu mutasyon insanlar yanlış anlamasın. Hani e, ölümcüllüğü artıran, aşıya karşı direnç geliştiren öyle bir şey yok. Bulaşıcılığı artıran, geçmişte de biliyorsunuz e, bu ifadeler oldu bulaşıcılığın arttığına dair. Onun üzerine baktılar ki Londra, işte Güney e, İngiltere çok yayılıyor. Hemen oraları çok sıkı kapattılar. Daha yeni kapanmış olup açılmanın ardından bunu yaptılar.
Türkiye kapanmazsa ne olur?
Almanya,
Tam kapanmaya gitmezse?
yani biz bunu kıramayız ki. Biz şimdi böyle, ben buna şey diyorum, yamalı önlemler. Biz bu yamalı önlemlerle sadece günü kurtarıyoruz. Olmuyor. Bakın hala o sağlıkçılar ölmeye devam ediyor. Doktor hanım bir şey dedi e, Hatay Tıp Odası'ndan. O kadar çok hasta oldular ki zaten düşüyor dedi.
Hakikaten her ailede hastası olmayan yok gibi bir şey. İnanılır gibi değil. Ha belki şöyle bir düşüklük olabilir. Etkin olmuş olabilir. yirmi bir beş arasında e, kapatma. Biz önce bir anlam veremedik aslında bunu. Avrupa da bunu yapıyor. E, sonra düşünüyorum ya biz ev gezmelerini demek ki önleyemiyormuşuz. Muhtemelen buradan kaynaklanan bir azalma olabilir.
Almanya ona bile kota koydu. Yani beş kişiden fazla yeni yılı da kutlamayın, Noel'i de kutlamayın tabii.
Beş kişi. Avustralya dört kişi. Aynen öyle. Şimdi bu ev toplanmaları işte Amerika'dan yakında bir e, modelleme geldi. E, kırk küsur ülkenin verilerinden bir araya getirmiş bir modellemede mesela evde kalın çok da büyük bir anlamı olmadığını ifade ettiler. Asıl iş yerleri, o insanların bir arada olduğu okullar gibi bunların kapatılmasının gerçek etkisinin olduğunu ifade ettiler. Bu çok önemli bir şey. Ama biz şunu söyledik hep. Ya nüfusun yapılmış istatistikleri var. Yüzde yirmi beşi evden çalışabilirmiş. Ne olur bunu söyleyelim. Mesela özel sektöre bunu söyleyelim. Devlet sektöründe yapabilecek olanlar evden çalışsın. Sonra münabele olarak işte sabahtan öğlene, öğlenden akşama gibi saatlik dilimlere bölelim. Yani olabildiğince insanları azaltalım. Hani bari tam kapanamıyorsak bunu yapalım.
En yakınını yapalım.
Olmadı. Eylül'den beri ben kendimizi yırttık birçok, ben de başta. Ya dedik bu maskenin yasal olduğu alanlar var. Kafeler, restoranlar. İnsanlar sokakta yürürken aa görüyor hadi bir kahve içelim diyor, hop çıkarılıyor. Maskeler burada. Oturuyoruz saatlerce iç içe.
Halbuki mesafe daha da yakın.
Bakın yine bugün gelen Pasteur Enstitüsü'nün bir çalışması. Bugün açıkladılar. Fransa'da en büyük bulaşma kaynakları kafe, restoran ve ev içleri.
Evet.
Evlerdeki bulaşmaya dair Amerika'dan da gelmişti. Yüzde otuz altı demişlerdi bulaşma. E şimdi biz tamam bunları kapattık ama iş yerlerimiz herkes iç içe. Mesela hastaneler yine bir çalışma. Hastanelerdeki yemekhaneler en büyük bulaşma noktaları. İş yerleri, o sanayide hep resimlerini görüyoruz. İşçiler çalışıyor, gidiyorlar, hepsi bir arada kapanıyor. Maskeler çıkıyor. E şimdi siz bu düzeni devam ettirdiğiniz sürece ne olacak? Nereye kadar? Bir yere kadar kırarsınız. Olmaz. Önleyemezsiniz.
Ne, ne, ne olacağını soralım mı?
Böyle de olmuyor.
Şimdi bir başka şehrimize dönüp bakalım.
Evet.
Aşı meselesi. Türkiye'de henüz sohbeti var, ikisinin de kendileri yok ama ilaç için deniyor ki mesela bunu e, aile hekimleri aile sağlığı merkezlerinde uygulayacak.
Evet.
Hekimler diyorlar ki ya ne o kadar uygulayacak e, e, ekip var ne ekipman var. Diğer taraftan ilaç meselesini bu hafta sizinle de konuştuk.
Hı hı.
Almanya'da geliştirilen bir ilaç ümit olabilir dediniz.
Evet. Evet.
Şöyle biraz bir ümit var gelişmelerden de bahsedelim mi hocam?
Evet, Formycon denen bir firma, biyogenetik firması. E, C E O'ları e, bundan iki üç gün önce Hı hı. Almanya'da açıklama yaptı. Devlet kanalında ve birçok e, yerde ayrıca e, bir preprint yazıları da var. E, açık yazılacak, basılacak. E, ve buna göre A C iki reseptörlerinin e, virüsle bağlanmasını engelleyen bir molekül bu e, yaptıkları ve bunu aslında bu hani makula dejenerasyonu, yani gözdeki bu sarı noktanın da hani e, çok modadır ya, e, bundan da sorumlu, hani bu görme bozukluklarından sorumlu bir takım hastalıklar için başarılı olduğuna dair. Daha önce kullanımları var. Hatta bu alanda bir F D A onayları da var ve e, bu molekülün ve virüsün e, bu reseptöre bağlanmasını engellediğine dair ön çalışmalarının başarılı olduğunu söylüyorlar. E, diğer e, faz üçe geçmek istiyorlar ve e, iki bin yirmi iki gibi biz bunu e, acil kullanım onayıyla başlatabiliriz diyorlar.
En iyi ihtimalle ama iki senemiz var ilaç için.
E, bir sene gibi böyle bir şey ama düşündüğünüzde aslında herkese böyle çok uzun bir süre gibi geliyor ama aşı, aşı e, iki bin yirmi birin sonuna kadar dünyanın ancak yüzde yirmisi aşılanacak. Ve çok hoşuma gidiyor Dünya Sağlık Örgütü e, e, yöneticisinin ay, Ted Tedros'un açıklaması şey diyor. Herkes güvende olmadan hiç kimse güvende olmayacaktır. Şimdi sonuçta bakıyorsunuz bir yıl sonunda dünya nüfusunun yüzde yirmisi aşılanabilecek ve hatta dün yapılan bir açıklama şunu söyledi. iki bin yirmi dört sonunda ancak tüm dünya nüfusu aşılanmış olacak. Böyle bir süreçteyiz. E bakıyoruz dünya nüfusunun altıda birlik zengin kesimi aşıların yüzde ellisinden fazlasını kapattı.
Her zaman olduğu gibi.
Evet. Yani biz aşıyı tribünden seyreden e, bir klastayız, bir e, bölümdeyiz. Dolayısıyla e, biz aslında tabii bir hastalığın gerçek anlamda e, başa çıkılabilmesi için bu tamam, salgınla başa çıkmak, kitlelerde bu bulaşmayı engellemek, aşı çok önemli ama gerçek tedavidir. Tedavinin bulunmasıdır. Tedavinin bulunması için süre daha uzun olduğu için herkes önce bir aşıya saldırıyor ama tabii molnupiravir, onun hayvan çalışmaları çok başarılıydı. Bulaştırıcılığı azalttığına dair gelincikler üzerinde yaptılar. Onlar da hızla e, yürüyorlar, insan çalışmalarına geçecekler. Bunun ötesinde bir takım spreyler. E, T N F alfa dediğimiz işte bu mücadeleyi artıran, o virüs daha geldiğinde lokal orada tutan, onunla başa çıkan. Onun dışında virüsün yine bağlanmasını engelleyen bir takım moleküller, nanobodiler denen, bütün bunların sprey versiyonları üzerinde çok yoğun çalışılıyor. Çok ümit verici çalışmalar var. Türkiye'den de biliyorsunuz Sayın Urartu Şeker'in ve grubunun çalışması çok bir çeşit lipoprotein bu çevresini sararak virüsün tutunmasını engelliyor. Ben bunlardan da çok ümitliyim. Bu bir yıl içinde bu tip koruyucular, koruyucu spreylerle E, bu ilaçlarla ve hatta bence şimdi yeni Amerika'da F D A onayı alan hızlı testler var. Ev testleri on beş dakikada yüzde yetmiş, hatta bir bölümü daha da fazla olduğuna inanıyor.
Biz mesela böyle testlere ne zaman ulaşabileceğiz?
Bilmiyoruz. Biz de aslında Türkiye'de de bu tip çalışmalar oldu. TÜBİTAK'tan biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bilim insanları bunu duyurdu. Ama niye biz bunları üretip yaygın kullanmıyoruz bilmiyorum ama en azından bu testler çok pahalı testler değil. Çok rahatlıkla yapılıyor. Hızla bakılıyor. Hatta Amerika şunu düşünüyor. İki günde bir üniversite öğrencilerine yaparak biz kolejleri, üniversiteleri tekrar açalım yüz yüze eğitime. Yani aslında hani her şey böyle o aşıya odaklandık ama tamam bu çok önemli.
Bir de ilaç var, tedavi var.
Ama bir de işin başka yönleri de var. Ben onlardan da ümitliyim. Hani hiç ummadığımız bir yerden e, bir şey çıkabilir ki e, o, o yüzden de bunu önemsiyorum.
Bu arada tabii hocam aşı gelene kadar hala kendimizi koruyacağız, korumamız gerekli diyoruz ya.
Evet. Evet. Tabii ki.
Bengi hocamın bu konuda sanki bizim programa özel hazırlanmış gibi bir e, tweet'i var. O tweet'i ekrana verebilir miyiz? Galiba bugün paylaştınız hocam, değil mi?
Hangisi acaba?
E, pandemi süresince İngilizce olarak tabii ifadelerle e, söyleyelim biz de.
Hmm.
Erkeklerden uzak durun, kadınlara yaklaşın. Bakın neden? Hocam siz işte ekrana getirdik. Siz de bize biraz okuyup anlatabilir misiniz? Ne demek istiyorsunuz?
Burada şey, Kanada'da arkadaşım yollamış, çekmiş böyle bir yerden. E, men derken işte şey yapmışlar aslında İngilizce hani e, açılımını yapmışlar.
Açılımını.
İşte e, A, ağız, göz ve burun. E, bunların şeyi ve bunlardan sakının demişler yukarıda.
Biz demiyoruz, tıp diyor bunu bu arada.
Ama kadınları izle demişler.
Bunu söyleyelim.
Kadınları izle derken de işte e, ellerini yıka, efendim uzak dur falan gibi. İşte onların açılımları da var. Bir dakika hemen söyleyeceğim size.
Yani bu arada bu, bu tedavi gelene kadar hala herhalde en temel konularda dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ezberimde yok. <laughs> Söyleyeceğim. Çok önemli. Evet, e, şöyle e, W için ellerini yıka. Diğerinde sosyal mesafeye e, özen göster. Maske, e, iyi beslen ve egzersiz yap ve iyi beslen. Bir de gereksiz, no unnecessary traveling demişler. Hani gereksiz hareket etme kardeşim, otur oturduğun yerde.
Seyahat yapma.
<laughs> Ve bunu da çok güzel e, özetlemişler. Yani erkekten uzak dur, kadını izle demişler. Sözümüz meclisten dışarı.
Dışarı ama hani programda kadın sözü programı.